Kıymetli kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bugün Müftülüğümüzün Web TV kanalı kitap tanıtım programında sizlere başkanlığımızın yayınladığı kıymetli eserlerden birisi olan Hadislerle İslam'ı analiz etmeye çalışacağız. Öncelikle şunu ifade edelim ki bu eser niçin telif edildi? Bu hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sevgili Peygamber Efendimizin sözleri ve yaşam tarzını ifade eden hadis ve sünnet, Kur'an'ın bir nevi tefsiri olması yönüyle, ayrıca Müslümanların inanç, ibadet ve ahlak esaslarını tesis etmesi bakımından temel kaynaktır. Bu yönüyle hadisler, İslam'ın erken dönemlerinden itibaren Müslümanların yoğun ilgisine mazhar olmuş, bundan mütevellit hadis alanında zengin bir literatür oluşmuştur. Bununla birlikte klasik hadis kaynaklarının tamamı herkesin kolaylıkla yararlanabileceği nitelikte olmadığı için hadisleri anlama ve Allah Resulü'nün çağlar üstü mesajını içinde bulunduğumuz zamana taşıma noktasında çeşitli sorunlarla karşılaşılmaktadır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini ve hadislerini doğru anlama ihtiyacına binaen Diyanet İşleri Başkanlığımız Hadislerle İslam adlı bu eseri telif etmiştir. Söz konusu eserde bu kıymetli hadis mirası modern zamanın problemleri ve ihtiyaçlarını dikkate alarak sade ve anlaşılır bir dille günümüz okuyucularına sunma gayesi güdülmüştür. Tarih boyunca çoğu zaman şahsi gayretler sonucu bu sahada birçok kıymetli eserler ortaya konulmuştur. Ancak hadislerle İslam'ı farklı kılan yaklaşık 85 akademisyenin emeğiyle hazırlanmış geniş katılımlı bir çalışma olmasıdır. Eserde 350 civarında ana başlık altında hadisler toplanmıştır. Yaklaşık 6 yıl süren gayretler sonucunda Hadislerle İslam 7 cilt halinde telif edilmiştir. Hadislerle İslam geniş bir mukaddime, giriş ve 8 ana bölümden oluşmaktadır. Mukaddimede hadis tarihi ve literatürü, sünnet ve hadisi doğru anlamada temel ilke ve prensipler, sünnet ve hadise ilişkin temel bilgiler yer almaktadır. Bu eserde 8 ana bölüm şu şekilde tasnif edilmiştir. Allah, alem, insan ve din, bilginin kaynağı, iman, ahlak, sosyal hayat, kültür ve medeniyet ve ebedi hayat yani ahiret.
Hadislerle İslam konu yazım tekniği ve içeriği itibariyle özgün bir tarza sahiptir. Muhtelif konularla ilgili hadislerin alt alta sıralandığı bir derleme değil, konu merkezli bir eserdir. Eserde muayyen bir konuya dair tüm rivayetler, girişi, gelişmesi, sonucu ve kurgusu olan bir yazı sistematiği içinde yorumlanarak sunulmuştur. Bu eserde konu yazımında mümkün olduğunca kuşatıcı, özgün ve çarpıcı başlıklar belirlenmiştir. Eserde yer alan bütün konularda başlıktan sonra ortalama 5 hadise yer verilmiştir. Serlevha hadis adı verilen bu rivayetlerin sahabi ravisi, Arapça metni, Türkçe tercümesi ve kaynağı da belirtilmiştir. Özellikle metinlerin girişinde konuyla ilgili bir hadisin hikayesi anlatılmış ve okuyucunun hadisi zihninde canlandırarak algılaması amaçlanmıştır. Hadislerle İslam'ı oluşturan makalelerdeki bilgiler temelde Kur'an-ı Kerim'e ve 19 hadis kitabına dayanmaktadır. Eserin tamamında kullanılan ve atıfta bulunan ayet ve rivayetlerin toplamı mükerrerleriyle birlikte 25.147'dir. Tekrarsız olarak atıfta bulunan rivayetlerin sayısı ise 9782'dir. Konuların işlenişinde öncelikle hadislerin ayetlerle ve yine hadislerin hadislerle izah yöntemi takip edilmiştir. Kur'an, hadis, sünnet ve siret birlikteliğinin metne yansıtılmasına gayret edilmiştir. Eserde sade, anlaşılır ve akıcı bir dil kullanılmasına özen gösterilmiş, hadis metinlerinin çevirisi günümüz Türkçesiyle yapılmıştır. Kıymetli izleyiciler, bu eseri evde ailemize, camide cemaatimize rahatlıkla okuyarak faydalanabiliriz. Bu kıymetli eseri okumamız ve okutmamız temennisiyle Allah'a emanet olun.